İyi akşamlar. Gübre fabrikaları günlük grafik e, seksen sekiz yetmiş beş bunun e, biliyorsunuz en yüksek fiyatlamasıydı. Geçen hafta altındaydık bir dirençte. O direncin üstüne bugün kapanışı aldık. E, doksan iki kırkta görüldü. Yukarıda yüz lira davranışsal alanımız var. Yani akım yukarı doğru devam ediyor. Neyin üstünde devam ediyor? seksen yedi seksen iki iki tane destek alabilirsiniz. Bu iki desteğin üstünde kaldıkça. Ama hangisi tabii şeyinize, e, sizin riskinize uygunsa, risk algınıza uygunsa bu alanın üstünde kaldıkça yukarı doğru akımın devam ettiğini teorik olarak söyleriz. Yeni bir fiyatlama iyidir. E, demek ki bakın burada pek çok insan gübre fabrikalarına bu parayı vermeye değer görüyor. Bu, bu demek aynı zamanda. Tabii gübre de dolara bağlı, bilmem neye bağlı e, Türkiye'de. Biliyorsunuz yani e, onlar da fiyatı aldı yürüdü. Bilançolar büyüyor. Roket gibi büyüyor. E, gübre fabrikaları. Yani gübrecilerde diyelim, ben özelini bilmiyorum fabrikanın. Burada altın maltın bir sürü hikaye de var. Özelinde söyle. Onun temel analizcilere sorun. Yani ben yanıltırım. Yani bir tabii e, fiyatlamada bunun da etkisi var. Hisse fiyatlamada o bilançolar büyüyecek çünkü. R S I seksen yedi çok yüksek bir alanda. Ee, yani ama bu aralar çekiyor e, bu alanları. Yani öyle büyük soğumalar, büyük kar satışları gelmiyor R S I'ye dayalı olarak. E, M A C D'ye baktığınız zaman o da pozitif, bugün momentumun tekrar arttığını göstermiş. yüz lira yukarıda devam e, o kısım yani direnç olarak alınır hala. Biz dolar olarak devam edelim. O davranışsal yüz lira. Dolar bazlı da şu durumdayız. Tabii on bir on iki dolarlar vardı. E, o tarihler geride kaldı artık. Bakın burada yedi buçuk dolar var. Ne yapar? on beş diyelim. E, yüz beş, yüz on iki buçuk. Yani yüz on iki buçuk lira mesela önemli bir direnç bölgesi. E, yüz lira geçilirse haftaya bakalım, o kısma da bakarız yani. yüz on iki buçuk. yüz on olarak da alabilirsiniz. yüz ondan itibaren bir bölge olarak da sayabilirsiniz. Bakın orası önemli bir direnç hattı olabilir e, gübre fabrikaları için yüz liranın üstündeki tabii fiyatlamada. Bunların dışında özel ve önemli bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.